Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Vessalatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve alihi ve sahbihi ecmaîn. Rabbi şrah li sadri ve yessir li emri vehlul ukdeten min lisani yefkahu kavli. Rabbi zidni ilmen ve fehmen ve temmim li bil hayr. Allahümme inni istevda'tuke ma allemtenihi ferdudhu aleyye inde haceti ileyh. Allahümme erzukni fehmen nebiyyin ve hifzal murselin ve ilhamel melâiketel mukarrabin bi ilahil alemin ve ya hayrun nasirin. Bizleri yaratan, nimetlerimi saymakla bitirmezsiniz ifadesiyle sonsuz nimetlerle donatan ve bu nimetlerin en büyüğü olan iman nimetiyle şereflendiren Yüce Rabbimize sonsuz hamdü senalar olsun. İnsanlığın, kainatın en değerli varlığı, en şereflisi Efendimiz, rahmetin kaynağı Hz. Muhammed sallallahu aleyhi ve selleme salat ve selamların en mükemmeli olsun. Aziz kardeşlerim, hiç şüphesiz ki kainat içerisinde insan olmak en büyük şereftir. Zira Cenab-ı Allah insanı kendisine halife olarak yeryüzüne göndermiştir. Bu vazife insanın dışında başka bir varlığa verilmemiştir. Ancak insan olmanın yükü ağırdır. Yükü çok ağırdır. Gökyüzünün, dağların, yeryüzünün yüklenmekten korkup çekindiği yükü yüklenmiştir insan. Bu yük Cenab-ı Allah'ı yeryüzünde temsil etmek ve Cenab-ı Allah'ın sıfatlarını kainata yansıtmaktır. Büyük bir görevdir. İnsanoğlunun değeri, Rabbine yakınlığı bu vazifeyi yapabilme kapasitesine bağlıdır.
Aziz kardeşlerim, rahmet, merhamet, insanoğlunun Rabbinden almış olduğu bu hilafet görevi ile, vazifesi ile yansıtması gereken en önemli vazifelerden birisidir. Cenab-ı Allah kainatı rahmetiyle yaratmış, rahmetiyle donatmış ve insanlara rahmetiyle, sadece insanlara değil, bütün canlılarla rahmetiyle muamele eder. Bundan dolayı rahmet kainatta eksik kaldığı zaman kainatı bir takım sıkıntılarla karşı karşıya bırakabilecek bir sıfattır. Cenab-ı Allah'ın bir sıfatıdır. İnsanın bu sıfatı taşıması ve bu sıfatı Cenab-ı Allah'ın diğer varlıklarına yansıtması gerekir. Nitekim Rabbimiz Kur'an-ı Kerim'de insanlara rahmet olarak gönderdiğini ifade buyurduğu Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ı bütün insanlıktan üstün tutmuştur. İnsanlıktan üstünlüğün kaynağı hiç şüphesiz insanlığa, sadece insanlığa değil, bütün kainata rahmet olmasıdır. Rahmet, vicdanları ısıtan, aydınlatan bir güneştir. Dünya nasıl güneş ile ısınıp aydınlanıyorsa, vicdanlar da rahmet ile ısınıp aydınlanır. Rahmetten mahrum kalan vicdanlar, zulmet içerisinde, karanlık içerisinde kaldıkları gibi, aynı zamanda zemheri soğuklarda donup insanlığı, insanlığın doğru hareket sistemini felce uğratabilecek güçtedir. Vicdanların rahmet ile ısınması, aydınlanması lazım ki bu Cenab-ı Allah'ın diğer kullarına ve diğer varlıklara da yansımış olsun.
Günümüzde merhametin yoksunluğunun ne kadar elim, ne kadar acımasız olduğunu fark edebiliyoruz etrafımıza baktığımız zaman. Dünyanın pek çok bölgesinde yaşanan ve bütün insanlığı sıkıntıya sokan, bütün insanlığı huzursuz eden, bütün insanlığın güvenini tehlikeye atan savaşlar, mücadeleler gitgide şiddetini artırmaktadır. Hiç şüphesiz ki bunların nedeninde, temelinde merhametsizlik yatar. Merhametin yoksunluğu insanı adeta bir canavar haline getirmiştir. Zira insan merhamet ile ancak kendi vicdanını kontrol altına alıp Cenab-ı Allah'ın bir kulu olarak onu kullanabilir. Aziz kardeşlerim, Cenab-ı Allah Celle Celaluhu men la yerham la yurham ilkesi ile, merhamet etmeyene merhamet edilmez ilkesiyle insanlara, sorumlu kullarına merhametini onun diğer varlıklara merhametine bağlamıştır. İnsan diğer varlıklara merhamet etmediği zaman Rabbi tarafından merhamet, kendisine merhamet edilmesi mümkün değildir. Aziz kardeşlerim, Cenab-ı Allah bizleri insan olarak yeryüzüne kendisine halife olarak yaratmıştır. Bu halifeliğin gereği olarak Cenab-ı Allah'ın merhamet sıfatını sadece insanlara değil, kainatın tamamına yansıtmak bizim vazifemizdir. Cenab-ı Allah'ın merhamet sıfatını, rahmet sıfatını kuşanıp adeta yürüyen rahmet haline gelmek bizim vazifemizdir. Zira Efendimiz Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem böyle Cenab-ı Allah tarafından böyle vasıflandırılmıştır. Ve Hz. Muhammed'in ümmeti sallallahu aleyhi ve sellem, ümmeti de bu vasfı taşımak zorundadır. Zira Fetih Suresinin son ayetinde ümmeti Cenab-ı Allah Celle Celaluhu anlatırken Ruhumâ'u beynehum, kendi aralarında birbirlerine merhametli sıfatıyla ümmeti nitelendirir.
Hadis-i Kutsi'de Cenab-ı Allah Celle Celaluhu zulmü yasakladığını ifade ettikten sonra ketebe rabbukum ale nefsihir rahme, Rabbiniz nefsine rahmeti gerekli kıldı diyor Cenab-ı Allah. Rabbimiz eğer rahmeti merhameti kendisine gerekli kılmışsa kullar olarak bizim de bu rahmeti merhameti mutlaka kendimiz dışındaki diğer varlıklara yansıtmamız lazım. Aziz kardeşlerim, Rabbimiz Celle Celaluhu Efendimiz sallallahu aleyhi ve selleme Uhud Savaşı'ndan sonra şöyle bir hitapta bulunuyor. فَبِمَا رَحْمَةٍ مِّنَ اللّٰهِ لِنْتَ لَهُمْ. Allah'tan bir rahmet ile sen sahabelerine yumuşak davrandın. Sahabeler Uhud Savaşı'nda Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin direktiflerine uymamışlardı. Direktiflerini yerine getirmemişlerdi. Bulunması gereken yeri terk etmişlerdi. Ve bu Müslümanların orada bir hezimet yaşamasına yol açmıştı. Ama Allah Resulü aleyhissalatü vesselam bu olaydan sonra Cenab-ı Allah'ın kendisinde yarattığı rahmet gereği hiçbir sahabesini fırçalamadı. Hiçbirisine suçu yüklemedi. Cenab-ı Allah'ın ifadesiyle yumuşak davrandı, merhametli davrandı. Dolayısıyla sahabe daha fazla Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin etrafında kenetlendi. Eğer Efendimiz aleyhissalatü vesselam sert, kaba davranmış olsaydı ki ayet öyle diyor, وَلَوْ كُنْتَ فَظًّا غَلِيظَ الْقَلْبِ, eğer sen katı olsaydın, katı yürekli olsaydın, kaba davransaydın onlara, onları fırçalasaydın, لَنْفَضُّوا مِنْ حَوْلِكَ, senin etrafından dağılacaklardı. Onlar seni yalnız bırakacaklardı. Ve İslam davası doğduğu yerde bitmiş olacaktı. Bugün belki bir İslam dininden bahsetmiyor olacaktık. Ama Cenab-ı Allah Celle Celaluhu varlığa rahmet olarak göndermiş olduğu Efendimiz Aleyhissalatu Vesselam o rahmet gereği merhametli davrandı, şefkatli davrandı. Sahabesini acıdı çünkü onlar da darbe yemişlerdi, onlar da yenilmişlerdi. Hep birlikte bu sıkıntıyı göğüslediler ve sahabe Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın etrafında kenetlenmiş oldu.
Tabii ki Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın bu konumundan çıkarmamız gereken dersler vardır. Bu dersler de şudur. Bugün imamesi kopmuş, her birisi bir tarafa dağılmış tesbih taneleri gibi İslam ümmetinin özellikle merhamet ile, şefkat ile bir araya gelmesine şiddetle ihtiyaç vardır. Zira İslam düşmanları acımasızdır. Zira bu milletin düşmanları çok acımasızdır. Onlar kendilerini Cenab-ı Allah'ın temsilcisi makamında görmedikleri için insanlığa rahmet, merhamet dağıtma gibi bir dertleri, bir endişeleri olmaz. Ümmetin rahmet ile bir araya gelip sadece ümmete değil, diğer bütün insanlığa, sadece insanlığa da değil, diğer bütün varlığa şefkat, merhamet dağıtması lazım. Zira merhametin olmadığı yerde, az önce söylemiştik, vicdanlar donar kalır. Donan vicdanlar insanlığa huzur vermez. Donan vicdanlar insanlığa güven vermez. Merhametin olmadığı yerde gün geldi insanlık diri diri kız çocuklarını toprağa gömdü. Gün geldi insanlar uhdud denilen ateş çukurlarına atıldı. Fazla değil, bir iki sene önce dünyanın bir yerinde, Myanmar'da aynı buna benzer olaylar yaşandı. Müslümanlar, Müslüman çocukları sadece taşıdıkları inançtan dolayı ateş çukurlarına atıldılar. Çünkü orada merhamet yoktu. Bazen bakıyorsunuz merhametsizlik Hiroşima'ya atom bombası olarak yansıdı. Bazen merhametsizlik Filistin'e, Bosna Hersek'e, Suriye'ye, Yemen'e, Afganistan'a, Irak'a, henüz ismi konulmamış çocuklara bomba olarak yağdı, misket bombaları olarak yağdı. Eğer insanlık vicdan sahibi olsaydı, vicdanını merhamet ile terbiye etmiş olsaydı, asla bunlar yaşanmazdı değerli kardeşlerim. Bundan dolayı insanlığın mevcut sorunlarından kurtulması için insanlığın vicdanını ısıtan merhamete şiddetle ihtiyaç vardır.
İnsanın acıma duygusunu tekrar kazanması lazım. Ama Cenab-ı Allah'ın yeryüzüne göndermiş olduğu son hidayet kaynağı Kur'an-ı Kerim olmadan bu Kur'an-ı Kerim'i en iyi şekilde yaşayıp anlatan Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın yaşantılarından örnek alınmadan bu vicdanları merhamet ile ısıtabilmek mümkün değil. Dolayısıyla imanın girmediği kalplere merhametin girebilmesi kolay kolay mümkün değildir. Zira Ebu Hureyre Hazretleri Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'dan rivayet ettikleri bir hadiste kalp padişahtır der, azalar bu padişahın askerleridir. Padişah iyi ise, sağlam ise askerler de iyi olur, sağlam olur. Eğer padişah iyi değilse, kötü ise o memleketin tamamı harap olur. Gene hadis-i şerifte Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam kalbin selameti, kalbin saflığı, netliği, berraklığı dünya ve ahiretin mutluluğunun sebebidir. Dünya ve ahiret mutluluğunu kazanabilmek için insanlığı mevcut bir takım sorunlarından kurtarabilmek için insanlığın mutlaka merhamete başvurmasında kesinlikle ihtiyaç vardır. Aziz kardeşlerim, Rabbimiz bu konuda Kur'an-ı Kerim'de bizlere her konuda olduğu gibi Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ı örnek olarak göstermiştir. Zira لَقَدْ كَانَ لَكُمْ فِي رَسُولِ اللّٰهِ اُسْوَةٌ حَسَنَةٌ ayetiyle Allah Resulü'nde sizin için örnekler vardır, güzel örnekler vardır. Ayet-i kerimesiyle Rabbimiz her konuda Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam'ı kendimize örnek olarak almamız lazım. Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam bir gün torunu Hazreti Hasan ve Hazreti Hüseyin ile oynarken, onları severken adamın biri orada siz çocuklarla oynuyor musunuz diyor. Çocukları seviyor musunuz? Benim 10 tane çocuğum var. Henüz bir tanesini alıp başını okşamadım diyor. Bunun üzerine Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem Rahmet etmeyene rahmet edilmez diyor. Zira başka bir hadis-i şerifinde gene Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem men la yerham sagirana ve lem yuvakkir kebirana feleyse minna ifadesinde bulunuyor. Kim bizim küçüklerimize merhamet etmezse ve büyüklerimize saygı göstermezse bizden, bizim topluluğumuzdan değildir buyuruyor. Aziz kardeşlerim, Cenab-ı Allah Celle Celaluhu Hazretleri insanı kainatın en şereflisi olarak yaratmıştır. Ancak kainatın en şereflisi olarak ki Cenab-ı Allah ve lekad kerremna beni Adem buyuruyor. Biz Adem oğlunu tekrim ettik, şerefli kıldık. Bu şeref insanın dışında başka bir varlığa verilmemiştir. Ama bununla birlikte Cenab-ı Allah insanlığı esfel-i safiline reddettiğini, geri gönderdiğini ifade eder. Başka bir ayet-i kerimede insanlığın bu şerefi hak etmediği halde kel en'am belhum adal ifadesiyle o insanlığın o şerefinin kendisinden alınıp onun en'am yani hayvanların seviyesine düşebileceği uyarısında bulunmaktadır. İnsanlık bu şerefini hem cinslerini ayakları altına almadan, ezmeden, onları aç bırakmadan, susuz bırakmadan, onlara zulmetmeden bu şerefi idare etmekle yükümlüdür. Zira bugün yeryüzünde zulmün olmadığı, haksızlığın olmadığı, ezilmenin olmadığı memleketler, muhitler çok azdır. Bir yerde insanlar açlıktan ölmek üzereyken başka bir yerde günde milyarlarca dolar sadece yiyecek çöplere atılıyor. İnsan kendi hemcinsini böyle sıkıntıdan kurtaramayacak seviyede ise o insanın şerefinden bahsedebilmek o kadar da kolay değildir değerli kardeşlerim. Aziz kardeşlerim, son olarak Rabbimiz nefsine rahmeti gerekli kılmış, rahmetin gerekli kılmışsa bizlere de bu rahmeti yaşamak, yaşatmak, yansıtmak gereklidir. Gelin vicdanımızı rahmetle ile ısıtalım. Gelin önümüzü rahmet ile aydınlatalım. Merhametsizliğin dünyayı kasıp kavurduğu böyle bir zamanda Rabbimizin merhamet sıfatını bürünüp insanlığın kurtarıcısı olma yolunda çaba harcayalım. Rabbim gönlümüzü merhamet ile aydınlatsın. Rabbim adım adım yaklaşmakta olan mübarek Ramazan ayını hakkıyla istifade edenlerden eylesin Ramazan ayında bizleri. Rabbim bizlere hakkı hak olarak göstersin. Hakka tabi olmayı bizlere nasip eylesin. Yaptığımız hatalardan dolayı Rabbim bizleri affetsin. Rabbim hak yolunda birer muvazzaf er olmayı bizlere nasip ve müyesser eylesin. Hepinize Allah'a emanet ediyorum. Selamun Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu. El Fatiha.